Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde e, tamamen bir dünya yaratıp tabii ki de var olan bir dünyanın üzerinden ilerleyeceğiz. Düzelteceğiz sadece. E, bir dünya yaratıp onun üzerinden de bir bot karaktere karşı, yani yapay zekaya karşı ufak bir yarış düzenleyeceğiz. İlk hedefe ulaşan oyunu kazanmış olacak. Amacımız bu. E, o yüzden yeni bir dünya diyoruz buradan. Ve bu sefer ortadaki özel, yani daha önce hazırlanmış olan haritayı seçiyoruz. Haritanın seçimini yaptık. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Ee, şu an bakın bu tarafta bir su alanı var. Burası bizi ilgilendirmiyor. Şurada bir tane bakın robosiklet var. Hemen şöyle göstereyim. Ee, yolu birazcık değiştireceğiz. Şu aradaki kısmı, parçayı ka-, oyunumuzdan ya da haritamızdan çıkartacağız. Ee, ve şu kenarlarda çitler yapacağız ki, e, karakterlerden bir tanesi hile yapmasın diye. Ee, şu öncelikle şuradaki kodu aracını alıp buraya getirdim. Sonra arkadaşlar buradaki patika aracının, e, kullanarak şuradaki patikayı silmemiz lazım. Ne yapıyordum? Topların üzerinde duruyordum ve sağ klik yapıp, e, şöyle biraz daha kaymanız lazım. Sil demeniz gerekiyordu. Bakın şu an buranın tamamını sildik. Birinci yolunuz bu. Burayı silebilirsiniz ya da şuradaki topu silerseniz işiniz daha da kolay oluyor. Sil dedim. Bakın arayı da sildi ve şuradaki yolu sildi. Şimdi biz buradaki noktaları tekrar birleştireceğiz. Pardon. Hemen şurayı geri sildim. Nesne aracından şu robosikleti kaydırdım. Şuradan bakın şuraya ye-, sağ klik yapıyorum buradaki topa. Daha fazla uç nokta ekle diyorum. Şimdi böyle yaptığınız zaman şöyle düz bir yol çizelim. Buradan da arkadaşlar buraya doğru bir top daha çizdim ve yolumu tamamladım. Şimdi yapacağım şey şu. Buraya duvar çizeceğiz. Özellikle şu iç kısma. Ee, şimdilik şuradaki nesne aracını şöyle uzağa bir yere kaydırdım. Ee, birazdan tekrar doğru yere koyabilirim. Şu aralara özellikle, e, bir çit örmemiz gerekiyor. Buradaki patika aracına tekrar tıkladım. Mouse'umun sağ kliğine tıklıyorum ve bakın flora ekle değil duvar ekleyi seçeceğiz. Şuralara şöyle space tuşuyla dönebiliyorduk hatırlarsanız. Şöyle bir arkadaşlar duvar ekliyorum. Ne kadar doğru açıdan bakarsanız duvarınız o kadar düzgün olacaktır. Şu araya eklemiyorum. Sebebi birincisi bir yükselti zaten var. Şurada. Ee, zaten karakterimiz buradan aşağı istese de düşemiyor. O yüzden şimdilik böyle bir harita yapmamız bizim için yeterli oldu. Hatta şuraya da şöyle getirelim, noktaları birleştirelim. Evet, şöyle bir duvarımızı yaptık. Hemen şuradaki fabrikamızı tekrar alıp şuraya şöyle eski yerine koyalım. Ve artık patikamızı ne yaptık? Bitirdik arkadaşlar. Patikamızı düzeltmiş olduk. İsterseniz sizler çit de yapabilirsiniz bunun yerine. Hemen onu da göstereyim. Topun üzerinde gene duracağım. Patika aracım seçiliyken. Şöyle geldim.
Bakın şuralarda bir yerde bak, topun üzerine durdum. Yukarı aşağı ok tuşlarıyla duvarınıza değiştirebilirsiniz. Çit de kullanabilirsiniz bu şekilde ya da farklı desenler var. Tabii ki de bunlardan birini seçmeniz lazım. Hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben hani bu otomatik geldiği için değiştirmeyeceğim. Bu kalsın. Benim için uygun. Şimdi yapacağım olay şu. Artık robosikleti değiştireceğim. O yüzden nesne aracına geçtim. Robosikletimi şu an seçmem lazım. Ufak bir problem oldu. Seçemedim. Bazen böyle takılabiliyor arkadaşlar. E S C'ye basıp tekrar E S C'ye basın. Sonra yapmak istediğiniz işi tekrar deneyin. Bakın şu an seçebildim. Getirdim. Şurayı birazcık daha büyütüyorum. Sağ klik yaptım ve döndür dedim. Çünkü yönü, e, fabrikaya doğru, yani şuradaki griliğe doğru bakmalı. Şöyle çeviriyorum. Birinci karakterim bu. E, bu karakterin rengini değiştirelim. Şuradan başka bir renk seçelim. Siyah beyaz yapalım. Bu siyah oldu. Tekrar döndür diyelim. Şöyle düzeltelim. Bozuldu az önce. Evet, yine sağ klik yaptım. Nesne ekle dedim. Geliyorum buradan. Başka bir araç istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben gene robosiklet ekleyeceğim. Sağ klik yapıyorum. Programla diyorum. Pardon, özür dilerim. Bunun da öncelikle, ee, yönünü bir düzeltelim. Birazcık yamuk duruyor şöyle. Evet. Tamam, yönünü ayarladık. Şimdi arkadaşlar iki nesnemizi ekledik. Zaten bir tanesi vardı. Hemen şuraya yolun sonuna geliyorum. Şöyle biraz uzaklaşayım. Yolumuzun sonu burası. Şuradakini kaldıralım. Şuraya da bir sağ klik yapıp ya da sol klik yapıp bu ekranı açabilirsiniz. Buraya da bir tane kale ekliyorum. Evet, kalemiz burada. Kaleyi kocaman yaptım bilerek. Boyutunu da değiştirmiyorum. Şimdi olayımız şu. Siyah olan karakter otomatik olarak hareket edecek. Kesinlikle hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğiz. Beyaz olan karakteri biz kendimiz yöneteceğiz. Öncelikle siyah olan karakterin otomatik gitmesini sağlayalım. Siyah olan karaktere sağ klik yaptım. Programla dedim. Bu haritada böyle bir kodlama çıkıyor. Arkadaşlar çıkan kodlama aslında doğru. Hareket et patikada diyor. Bunun sonuna bir de artıya basıp çabuk dedim arkadaşlar. Yani patikada hızlı hareket etmesini istedim ve tamamladım. Bunun kodu hazır. Şöyle play'e bastığım zaman şöyle değiştik, kaydıralım. Bakın. Buradaki robosikleti şöyle takip edersek eğer, şu an hani biz karakteri yönetmediğimiz için göremiyoruz. Bakın yolun sonuna kadar gidecek. Evet, sonra çarptı ve geri döndü. Çünkü sürekli patikada hareket etmesini söyledik ve oyunun biteceği bir zaman dilimi yok. Evet, hemen bunları da düzeltelim. İkinci olarak siyah aracımıza şöyle bir kodlama yapacağız. Nesne aracını seçtim gene. Sağ klik programla. Buraya eğer kısmına geldim. Ya da buna yapmayalım bunu. Ee, bu sefer beyaz karakterimizi hareket ettirelim. Sağ klik programla. Eğer yani şu kısma bastım.
Ve buraya diyorum ki arkadaşlar, e, klavyeden hareket ettireceğiz. W A S D'ye basılırsa hareket etsin. Eğer klavyeden W A S D'ye basılırsa hareket etme eylemini yapacak. Tekrar bastım ve çabuk dedim. Ve şu an kodlamamı bitirdim. Evet, şu an W A S D ile beyaz olan bizdik. Bakın kameramız onun arkasından gidiyor. Şimdilik şuradaki arkadaşı geçmeye çalışacağız. Ama sanırım biz biraz geç başladık. Eğer evde yalnızsanız, yanınızda arkadaşınız yoksa, sokağa ya da herhangi bir yere gidemiyorsanız bu şekilde kendinize bir oyun arkadaşı edinebilirsiniz. Şimdi gelelim oyunun sonuna. Çarpınca işte oyunu kazandınız, kaybettiniz desin. Buradaki siyah kaleme sağ klik yaptım ve programla dedim. Eğer diyorum çarparsa buradan, e, robotlar sekmesinde robosiklet, buradan rengini de ayarlayalım. Birinci siyahtı. Yani siyah renkli robosiklet çarparsa oyun dedim, kazan dedim. Kim kazanıyor? Onu da siyah takım diyelim. Tekrar geldim. Ya da hemen şuna sağ klik yapayım birinci satırıma. Sağ klik, satırı kopyala dedim. Sağ klik yaptım, ikinci satıra yapıştır dedim, geldi. Buradaki siyah rengi de artık değiştirelim. Ee, bizim bu rengimiz beyazdı. Buradaki ikinciyi de beyaz seçtim. Ve dedim ki beyaz robosiklet çarparsa beyaz oyunu kazansın. Şimdi, e, süreçten emin olmak adına, yani şunu ikinciye beyaz demiştik. Beyaz olduğundan emin olalım. Evet, beyazmış. Hemen bir test edelim. Play'e bastım. Evet, şu an yarışıyoruz. Bakalım ne olacak. Siz daha yaratıcı bir harita yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hani var olan bir harita üzerinden ilerledim. Hani çok zaman kaybetmemek adına. Ama oyunun mantığı üç aşağı beş yukarı hepsinde aynı, değişmiyor. Evet, takım, beyaz takım oyunu kazandı. Tekrar basalım play'e. Bu sefer oyunu kaybedelim. Bu sefer oyunumuzu siyah olan arkadaş kazansın. Müsaade edelim ona. Şöyle takip ediyorum. <clears throat> Evet ve bakalım siyah oraya çarpınca sonucumuz nasıl olacak. Bıraktım. Evet, bu sefer de siyah takım kazandı. Oyunu biz kaybetmiş olduk. Farz edelim bu oyunu arkadaşınızla birlikte oynayacaksınız. İki kişisiniz. Bu sefer ne yapmalıydınız? Ee, nesne aracına tıklayıp siyah olan arkadaşımıza sağ klik programla dedim. Ee, hareket etmeyi pata-, patikada hani çabuk bir şekilde yapmayacak. Ee, patika kodunu buradan silmelisiniz. Sonrasında da eğer deyip gene işte klavyeden bunu da ok tuşları seçebilirsiniz. Ee, ve şunu yapmış olduk şu an. Bir karakterimiz, bakın play'e basalım. Bir karakterimiz W A S D ile diğer karakterimiz de, e, ok tuşlarıyla hareket edecek. Bakın bu tarafı düşünmemiştik.
Bu arada kameranın açısı nasıl, ne tarafa doğru değişirse o tarafa doğru tuşlara basmalıyız. Yoksa, e, karakterimizi doğru yönlendiremeyiz. Bu önemli bir husus bizim için. Bu arkadaşı da bu şekilde kodlarsanız arkadaşınızla birlikte iki kişilik bir oyun oluşturmuş olursunuz. Ama bizim şu an yaptığımız şey, şuradaki çabuk kodunu sileyim. Patikada çabuk dedim. Evet, böyle yaparsak eğer yapay zekaya karşı yarışımızı başlatmış oluyoruz. Kim kazanırsa oyunumuzu o kazanmış oluyor. Ekrana da onun renginde bir uyarı almış oluyoruz. Şöyle hızlıca tekrar son kez gösteriyorum size. Şöyle virajda geçemedik, çarptık ya. Takıldık bir de buraya. Evet, siyah arkadaşımız oyunu gene kazandı. Ee, oyunumuz bu, bu kadardı. Basit bir oyundu. Siz tabii ki de haritayı <clears throat> güzelleştirebilirsiniz ya da işte su karakterleri için bunu yapabilirsiniz. Mesela burada var bir tane. Suda giden karakterleri test edip bir su dünyası üzerine, yarattığınız sulu bir dünya üzerinde ufak yarışmalarda, e, ya da yarışlarda düzenleyebilirsiniz. Evet, buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.